Yaprakların görüntülerini alıyorlar. Beğenmişler. Gel.
Evet, çok ilgi çekici bir yer. Ben de çok seviyorum. Ee, buradan ne zaman geçsem hani birkaç kez fotoğrafını çekmeme rağmen yine çekesim geliyor ve e, getirdiğim arkadaşlarım da çok dikkatini çekiyor. O yüzden dediğiniz gibi renk cümbüşü var. Her e, mevsim farklı bir güzellikte. Evet evet kaç kere arkadaşlarımın ben fotoğrafını çektim. Ben e, arkadaşlarımdan istiyorum. Gerçekten güzel bir fotoğraf çekinme yeri. Öyle düşünüyorum.
Evet, hani, eee, kafemizde konsept olarak daha böyle sarmaşıklar uyumlu ve, eee, bu da fotoğraf çekimleri olsun, etkiliyor insanları. Eee, daha çok, işte, kaldırım masalarına oturuluyor örneğin. Zaman zaman, eee, yapay sanıldığı da oluyor. İşte, dokunuyorlar, bakıyorlar, eee, doğal, eee, işte, bakımlarını yapıyoruz düzenli bir şekilde. Yani aslında sarmaşığın çok, eee, kolay bakımı.
Şey yapmasın. Ev sahibi şey yapabilir yani.
Tamam, tamam.
O yüzden ev sahibi şey yapabilir.
Tamam, tamam.